<clears throat> Her gördüğünü Hızır, her geceyi Kadir bil. Bir gün annesi tarladan kaldırdığı buğdayları biriyle Ubeydullah Ahrar'a gönderdi. Ubeydullah Ahrar buğdayları ambara koymakla meşgulken buğdayları getiren kimse boş çuvalları alıp gitti. Nereye gittiği ve hangi yoldan gittiği belli değildi. Ubeydullah Ahrar o anda neden bu zavallı ve garip kimseden dua almadığına üzüldü, içine garip bir ızdırap çöktü. Buğdayı olduğu gibi bırakıp koşarak o kimsenin peşine düştü. Yanına vararak tevazu ile kendisine dua etmesini istedi ve "Beni gönlünüze alın, halime biraz inayet nazarıyla bakın, belki duanız ve himmetinizin bereketiyle Allahu Teala beni bağışlar, merhamet eder de yolum açılır" dedi. Onun yüzüne şaşkın ve hayret dolu ifadelerle bakan zat, "Zannediyorum ki Türk şeyhlerinin söyledikleri her geleni Hızır bir, her geceyi Kadir bir sözüne göre hareket ediyorsun. Fakat ben hiçbir özelliği olmayan, kendi halini yaşayan bir kimseyim. Elimi, yüzümü bile layıkıyla yıkamayı bilmem. Senin istediğin şeyden ben haberdar değilim, o bende yoktur" dedi. Ubeydullah Ahrar dua etmesi için yalvarmaya devam etti. O kimse Ubeydullah Ahrar'ın yalvarışına dayanamayarak ellerini kaldırdı ve "Allahu Teala senin kalp gözünü açsın" diye dua etti. Bu dua hareketiyle Ubeydullah Ahrar'ın kalbinde açılmalar oldu.